Murat Bey Uşak formasıyla çok yakından tanıyacaklar. 3 sayılık atış. Atışta isabet var. Sahibi OGM Ormanspor takımında Fenerbahçe Novotel. Hemen Bennett orada dışarıya çıkardı. Michael Davis. Michael Davis için bu mücadele oynanmakta ve TBF YouTube ekranlarında sizlerle Bennett'ın atışında Michael Davis. Michael Davis. Jan Bennett. 3 sayılık atış. Atışta çok hızlı geldi OGM Ormanspor'da atışta isabet. Rebound'u aldı Michael Davis. Diril. Michael Davis cevap vermek istedi. O da cevap. Eric Buckner bomboş kaldı. Eric Buckner smacı vurdu 16-12. Eric Buckner. Bizlere yeni katılan izleyicilerim. Bennett orta mesafeli atışında isabet var. Jan Bennett. Bennett'ın atışında isabet. OGM Ormanspor takımında. Hemen bir cevap verme düşüncesi. İki sayılık atışta isabet var. Michael Davis. Michael Davis iki sayılık atışında isabet. Gökhan Hediye'nin pası. Pas arası yaptı ve hızlı hücumu sayıyla tamamladı. Atışta isabet yok. Şimdi Michael Davis gerilerden 3 sayılı. Bu 3 sayılık atışla Michael Davis. Şimdi Jan Bennett'ın cevabı var. 1-3 sayılık atış Davis kazandırdı. Fenerbahçe Koleji Novotel'de 1-3 sayılık atış daha. Bunda da isabet var. Edward Crosswell 2 sayı. Oğuz Santos'un Mertcan sol koldan 1-3 bir sıkıştırma var. Mert Emre dipte 3 sayılık atış. Michael Davis girdi araya. Michael Davis, Edward Crosswell. Crosswell'in smacı. Jan Bennett. Bennett bir kez daha denedi üçlü. Bunda isabeti ay. Farkı bir kez daha 11'e düşürdü. Eric Buckner. 1-3 sayılık atış Fenerbahçe. Michael Davis. Michael Davis bekletmeden. Jan Bennett perdeleme vardı. Şimdi bomboş kaldı. Bilgehan'ın cevabı atmadı Bennett, top kaybı. Şimdi hızlı hücum. Bomboş pozisyonda kaldı ve sayı. Eric Buckner bomboş kaldı. Eric Buckner ona baskı yaptı. Fenerbahçe'de 40. İkinci çeyreğe biraz daha sayı olarak tutuk başladı iki takım. 3 sayılık atış. Atışta isabet yok. Reboundu Göktürk Gökalp. Michael Davis bir anda orası.
İki oyuncu yerde. Michael Davis ilk atışında isabeti. Bunda da isabet. Atışta isabet yok. Rebound mücadelesi. Gökay Hacıoğlu, Miller, Eric Buckler'a düşüncesi pas arası yaptı ancak yeniden kazandı. Yan Bennett Miller iki sayılık atışında isabet. Hızlı hücum. Fenerbahçe Koleji Mert Emre Ekşioğlu atışta isabet. Artık bundan sonraki her faulde çizgiye gelecekler. Atışta isabet. Michael Davis aldı. İçeriye bırak. 3 sayılık atış. 3 sayılık atış. Yan Bennett Miller 3 sayılık atış. Yan Bennett. Top hala Miller'da. 3 sayılık atış bunda. Gökay Hacıoğlu basketi o boşluğu çok iyi kullandı. Göktürk Gökalp ancak atışında isabet yok. Rebound aldı Fenerbahçe Koleji'nde. İlk atışında isabet var. Göktürk. Göktürk. Bennett Miller 3 sayılık atış. Yan Bennett Miller. Fark 11. Gökay Hacıoğlu basketinde Michael Davis. Michael Davis'in asisti adına Bennett Miller. Top kaybı, hızlı hücumu sayıyla noktaladı. Smaçla demede Bilgehan iki sayılı katış, orta mesafeli atışında isabeti bulamadı. Fenerbahçe Koleji Novotel'de Yiğit kendisi geldi. 3 sayılı katış, onda da isabeti bulamadı. Rebound mücadele. Göktürk. Göktürk'ün 3 sayılı katışında isabet yok. Rebound aldı. Gökay Hacıoğlu. Gökay önce kaybetti, sonra topun kontrolünü sağladı. Yiğit Hamza. Yiğit Hamza atışında isabet yok. Rebound mücadelesi. Göktürk Gökalp, Bennett Miller, foul. Servet Alperen atışında isabet yok. Servet, Bilgehan çizgide, Göktürk Gökalp. Servet aldı. 3 sayılı katış. Atışında isabet yok. Rebound mücadelesi. Fenerbahçeli oyuncularda kaldı. Michael Davis 3 sayılı katış. Michael Davis'ten isabetli değil. Son müdahale OGM Basketbol Ligi'nde bu arada faul. 5 sayısı var Bilgehan'ın. Michael Davis pas arası, Eric Buckler yaptı pas arasını. Eric Buckler. Buckler atışında isabet yok ancak 0.1 saniye kala son atış ve karşılaşma.